Günaydın arkadaşlar, bol kazançlar. Dünkü FED toplantısını konuşalım. Yani Trump'ın durumu şu an için net değil. 25 Ocak'ta bir de alacakmış, devralacakmış. 3 aya yakın süre var ya. Çok var arkadaşlar. 2,5 ay rahat bir süre var. Çok var. Yani Trump'ı biliyorsunuz suikaste de uğradı ve gerçekçiydi. Bu arada inşallah başına bir şey gelmez. Vazgeçtiklerini zannetmiyorum. Sevgili arkadaşlar, dün borsa artı kapamayı başardı. Akşam seansında VİOP yine yukarı gitti. FED toplantısında 25 baz puan mı, 50 baz puan mı? Bunu merak ediyordum. 25 baz puan geldi tahmin üzere. Yani çok zor bir piyasadayız. Çok öngörülmez bir piyasadayız. Ne yapacakları hiç belli olmuyor. Yani Trump'ın geldikten sonra bu biraz daha zorlaşacak öngörü işi ama dalgalardan yararlanma diye özel bir stratejiye geçeceğiz sevgili arkadaşlar. Yani tarz değiştireceğiz. Yapacak başka bir şey yok. Bir önceki dönemden biliyoruz ne yaptığını. Şöyle anlatalım. FED toplantısına odaklanayım. Çok fazla sonucu var. Birincisi 25 baz puan yapılması nötre yakın bir şey aldı. Çünkü bazı enflasyon dataları olumsuz gelmişti. Yani yukarı yönlü baskı olduğunu enflasyonda telkin ederek gelmişti. Burada bir sıkıntı var. İkinci konu, yani dolayısıyla 25 baz puanı biz şaşırmadık. 50 baz puan olsa biraz piyasa şaşırırdı fakat daha kötü olabilirdi. Çünkü bütün senenin yani Aralık ayına bir pay kalmadan faiz indirim kotasını doldurmuş olacaktı. Yani sonuçta Aralık ayında faiz indirimi olup olmayacağı şüpheli hale gelecekti. Önden yüklemeli faiz indirimi yapsaydı. Dolayısıyla 25 baz puan yaparak şimdi Aralık'ta da bir 25 daha yapabileceğini bekliyoruz. Sonuçta bir beklentiye gene soktu. Beklentiyi sıcak olarak karşımızda tutuyor. İkinci konu altının düşmesi. Ben bu konuya çok takık durumdayım arkadaşlar. Ne dediysem insanlar anlamıyor çünkü işlerine gelmiyor anlamak. Her zaman olduğu gibi. Söylüyoruz. Tekrar açıyorum. Bakın burada büyük oranda bir düşüş onayı alıyor. Büyük oranda. Ha, bu bir tepemize çökme olabilir mi? 250-300 dolarlık şey. Evet, hasar alabilirsiniz. Buna karşı uyarıyorum.
Tekrar söylüyorum, benim bir sistemimin özellikleri var. Yıllardır izlediğimiz şeyler. Bulut dışı açmış. 3 aylık tarihinde yok. Belki şurada var. Ondan sonra 29 sene sonra aynı fiyatı görmüş. Diyeceksiniz döngünün ortasında nasıl oluyor? 2029'a kadar ons altının yükselmesi lazım diyeceksiniz belki bana. Ama güzel sevgili dostlarım, dünyada hiçbir şey bıraktığınız gibi değil. Burada 1971'de Bretton Woods'tan sonraki durum bu. Bretton Woods mu kaldı? Dijital paralar var. Elon Musk'ı boşuna mı atadı adam oraya? Bundan sonra Bitcoin değer biriktirme aracı olarak ons altınla yarışabilir. Ons altının gücünü bölebilir. Ben size ne diyorum? Tarihin kırılım anındayız. En büyük sıkıntımız bu zaten. Kaotik oluyor kırılım anı. Belki kırılımın sonunu görmek bizim ömrümüz de yetmeyecek. Milattan önce 4000 yılında parayı bulan Lidyalılar paranın bu denli önemli bir unsur olacağının acaba farkında mıydılar ki? Anlatabiliyor muyum? Her şey para. Bana boş verin laf, güzel. Boş lafa karnımız tok yani. Maalesef. İnsanlar para için neler yapmış bak insancıklara yani. Bebeklere falan. Yani boş. Para maalesef her şey para. Dolayısıyla sonuçta paranın icadında böyle bir durum oluşamayacağını belki oluşacağını belki bilemezdi icat edenler. Fakat şu an için şunu söylemek çok mümkün. Yeni bir kırılımın eşiğindeyiz. Dolayısıyla dijital paralar olarak da bir miktar gelecek senaryolarında güçlü bir pozisyon çağrıştırıyor. Bretton Woods'lar 1944'te ilk Bretton Woods vardır. Söylediği şey dolar standardı ya da altın standardı, ikili sistem. Artık üçlü sistem olabilir. Dolar, altın, Bitcoin bilemem. Ha şu var. Bazı işte komplo teorisyenlerinin yakın geçmişte söylediği gibi dolar bitmez. <laughs> Çünkü Bitcoin de dolar bazında işlem görüyor. Bitmez. Bu aptalca bir şey yani. Ama sistem değişebilir. Üçlü bir sistem olabilir. Daha zorlu olabilir sistem. Daha karmaşıklaşabilir. Dolayısıyla bizler de bunlara çok hazır değiliz. Yani anlatmak istediğim şey, döngünün ortasında altın düşer mi? Ya düşebilir de yani. Bir şey diyemem. Bir daha 29 sene sonra görmüş bak burayı. Yani bu konuma düşmenizi istemem. Yükseliş çok sert ve akıl almaz. Çok sert.
Sert olan yükseliş sürdürülebilirliği her zaman için arkadaşlar düşüşünde, yükselişinde sürdürülebilirliği sağlıklı bir piyasada her zaman soru işaretidir. Yorulma emareleri var ons altını. Bunu tekrar söylüyorum. Dikkatli olmaya sizi davet ediyorum. Yani dün akşam faiz indirmeye karşı doların ons altın düşmesi, çok sınırlı tepki göstermesi yine bizleri kanıtlayan bir şey. Yani sonuçta arkadaşlar faiz tamam, altın faiz veren bir enstrüman değil, haklısınız. Faiz yüksek oldu mu altın hasar alıyor. Bunda da haklısınız. Ama faizler en tepedeyken yükselmeye başladı. Ya da faizler yükseliş projeksiyonundayken ons altın yükselmeye başladı. Ya o kadar da her şey 2 kere 2 4 etmiyor. Bunu size uzun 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 anlatmıştım bir videoda. Yani dolayısıyla ya işte faiz, FED faiz indirdi, altın yükselecek. Ya ben böyle bir denklemi artık kabul edemiyorum. Bu 1971'de Bretton Woods'ta kalmış. Yani pandemi 2020 pandemiden sonra her şey yeniden yazıldı. O kadar düz mantık olsaydı ne kadar kolaydı işimiz, değil mi? Çok kolaydı. Zaten gün geçtikçe karmaşıklaşıyor ve işler zorlaşıyor sevgili arkadaşlar. Olayın özü bu yani. İşler zorlaşıyor. Yani işte ya altın işte FED faiz indirirse altın yükselmez mi özgürüm? Bana laf şimdi. Abi yani yükselir, ne diyeyim yani, senin için yükselsin. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani senin için yükselsin başımla beraber ama öyle değil diyorum işte yani. <laughs> 2 kere 2 4 etmiyor artık, şunu kavrayın yani. Son derece ilkel biçimde uçanın kaçanın peşine takılmak kolay. Ondan sonra dağıldı mı kazık girdikten sonra fark ediyorsunuz. Gerek yok yani. Biraz öngörü sunmak gerekiyor. Öngörü, oyun değiştirici olmak gerekiyor. Game changer, oyun değiştirici olmak gerekiyor. Yoksa algıya kapılırsanız işiniz zor. Biz bize dayatılan algıyı bozmakla yükümlüyüz. Ya bir de ekonomiden anlamayan insanlar hani böyle takılmış, dillerine dolamış bir şey. Yani bilimsel olmayan, işte altı boş, ters bir şey söylüyorsun hemen cort ayağı boşa düşüyor. Çünkü bilmiyor işi. Yani ezbere laflar, sağdan soldan kırık plak gibi öğrenmiş bir şeyler. Onu tekerleme gibi tekrarlayıp duruyor.
Böyle yani. Tamam. Evet, devam edelim. Ya örnek mesela yüksek faizde de altın, pardon yüksek enflasyonda da altın mesela prim yapar normalde. Amerika'da %8'e yükseldi enflasyon. Altın niye prim yapmakta çok gecikti? Enflasyon düşerken altın prim yapmaya başladı. Hani yüksek enflasyona karşı bir korunma aracıydı ons altın. Hani nerede? Ya tek yönlü bakıyorsunuz her şeye. Burası için söylemiyorum. Genel insanlık için söylüyorum bunu. Her şey tek yönlü bakıyor insanlar. Tek yönlü bakmayacaksınız. Tek kriter faiz değil altın üstünde geçerli olan. Ya da borsa üstünde geçerli olan bir tek yüksek faiz değil. Bir sürü kriter var. Öyle olsa dünyadaki kaotik sistem ve denge kendi içinde bir sistem haline gelemezdi. Derdiniz tek şeye bakacaksınız. Böyle bir sistem yok. Her şey çok kaotik ve bir sürü faktör birbirinin içine girmiş durumda. Yani bu şekilde olmaz arkadaşlar. Mağdur olursunuz. Bilginizi sunayım. Şimdi bir arkadaş sormuş, bu yıl için hedefiniz ne? Abi benim hedefim 2642 idi. Şu an bile üstünde. Üstünde köpük yapıyor. Yani çanak kulp formasyonu 2011'den gelen de 2796 gösteriyor. 2790'ı gördü. 6 dolar içinde ben hani daha görülmedi falan da diyemem bu hedef. Benim için 2024 yılının hedefi fazla fazla görülmüştür. Bu kadar söylüyorum. Fibonacci analizi yapanlar 2642 üstüne kaldıkça 3200 beklemeye devam ediyor. Beklesin. Bakarız biz de duruma göre. Düzeltmeden sonraki duruma bakarız. Belki biz de alım pozisyonu açarız. Benim kızdığım nokta düzeltme olmadan gitmesi. Çok çok tehlikeli, anlamsız, saçma, bilime de aykırı bir şeydir. Düzeltme olmadan sürekli yukarı gitmesi. Çok dar zamanda 90 derece açıyla yükselmesi. Bu yani ne yönetilebilir bir durum ne de içinden çıkılabilir bir durum. Bunu ancak bu hareketi yapanlar para kazanabilecek. Bir de çok uyanık olanlar. Anlatabiliyor muyum? Başka çaremiz yok. Çok hızlı olmak zorundasınız. Dediğim gibi bu şekilde söylüyorum size. Evet, FED toplantısından bir üçüncü şey daha çıktı. Powell'ın terbiyesizliği. Diyor ki Trump gelirse diyor Amerikan başkanlarının görevden alma yetkisi yok. Trump gelirse istifa etmeyeceğim. Bana baskı yapılırsa beni görevden de alamaz diyor. Evet, sevmişsin o makamı besbelli. Yapılacak Covid'i de biliyorlarmış beyefendiler.
Çıkacak Covid üstünden çıkacak krizi de biliyorlarmış. 3-4 ay öncesinden gittiler işte Texas'ın, işte Chicago'nun belediye tahvillerini almışlar. Çünkü devlet oralara, o tahvillere destek çıkacak. Çok kirli bir iş. Objektiflik, bağımsızlık, tarafsızlığa hiç uygun değil. Resmen içten bilgi alıyorlar ve konumlarını neydi onun adı? Suistimal ediyorlar. Bu da bir yolsuzluk çeşididir. Geçtiğimiz ay Rafael Bostic'i de suçladılar bununla. Yani açık açık bu kanıtlı bir şeydir arkadaşlar. Buradan başlarına bir çorap örülebilir. Eğer Trump görevden almak ister, bu adam ayak direrse, ki şunu da hatırlatırım, Powell'ı atayan Trump'tır. Bunu da hatırlatırım. Eğer istifa etmek ya da işte görev bırakmak istemezse biraz bu davalar vesaireler yoluyla bir miktar ortalık çalkalanabilir, bozulabilir. Ben size şimdiden Trump zamanında çıkacak krizin ayak seslerini söylüyorum. Trump zamanında uğraşacağımız 3-4 ay en az gündemi meşgul edecek konulardan birisi de bu olacağa benziyor. Yani bunları çoğu kişi hatırlamaz. Ben unutmam. Hafıza dünya ikincisiyim, unutmam. Yani belki sizi benden ayıran tek özellik budur. Unutmuyorum. Bunu da net olarak söyleyeyim. Yani gelmiş işte gitmişler, hem de milyon milyon dolar alıyorlar. 1,5 milyon dolar. Powell Efendi de almış yani. Anlatabiliyor muyum? Onlar da almış o tahvillerden. Ne güzel. Devletin Fed satın alacağı, yani destek atacağı tahvili önceden alıyor. Adamlara bak ya. Şerefsizler. Bizde işte bir Gazi Erçel vardı. Devalüasyon olacağını 2 gün önceden biliyor. 50 bin dolar almış. 55 bin dolar. Bu açığa çıktı. Herif anında istifa etti. Allah rahmet eylesin ya. Gazi Erçel. 55 bin dolar gibi bir rakam için bile istifa etti. Vallahi abi 90'lı yılları çok özlüyorum. Yemin ediyorum size çok özlüyorum. Yani ne kadar kalitesiz, ne kadar böyle hani karaktersiz gibi görünse de şimdikileri milyona katlar karakter ve kalite bakımından. 55 bin dolar aldı diye 60 kuruş dolar yükseldi 2001'deki devalüasyonda. Ya 60 dolar, 60 kuruştan 55 bin dolar ne kadar para edecek abi Allah'ını seversen ya. Yemin ediyorum bunun için adam istifa etti yani.
Bir de bakıyorsun FED yetkililerine, daha Trump gelmeden kendini atayan adam bir de çirkefleşmeye başladı. Yani anlatabiliyor muyum? Yeni dönemin ayak sesleri bunlar gibi geliyor. Tabii ikinci konu şu, Trump'la ilgili ikinci konu şu, Fed'le ilgili fasılayı kapatıyorum. Trump'la ilgili ikinci konu, ne yapıyor Trump şimdi? Vergi indirimi yapacak, iyi mi? Yapsın, ekonomiyi canlandırmak için. Ya ekonominin sorunu ekonominin canlandırılması değil. ABD'de ekonomi yolunda zaten öyle görünüyor. Sıkı para politikasına rağmen. ABD'de sorun enflasyon. Şimdi genişlemeci bir tutum oluyor bu vergi indirimleri. Bu da enflasyonu arttırabilecek bir etken olarak karşımıza çıkabilir. Enflasyonu bu gizli parasal genişleme arttırıyorsa, yani vergi indirimleri vesaire arttırıyorsa ki izleyeceğiz, o zaman faiz indirimlerine ara verilebilir mi? Yani işte ne oldu? Faiz indirim rotası bakın sekteye uğrama ihtimali var. Gene ons altına yükselmesini bir sekteye uğratma olasılığı ortaya çıkıyor. Yani siz bana şey yapmayın, yani dediğim gibi yani su akar yolunu bulur. Zaman hep bizi haklı çıkarır. Ya belli bir sistemimiz var ortada. Yani bu bulut dışı açıyorsa boşuna bulut dışı açmıyor. Başka bir kaotik sebep ortaya çıkacak ki bu nalet düşecek yani. Anlatabiliyor muyum? Ama şu an biz bilmiyoruz bunun ne olduğunu. Anlatabiliyor muyum? Bunlar hep olasılık. Bak söylüyorum size, olasılık yani. Yani aldanıp da böyle habire yukarı, habire yukarı kasnak, kırbaç. Bu iş böyle yürümüyor. Anlatabiliyor muyum? Nasıl çarpıldığınızı anlamazsınız kaldıraçlı piyasalarda. Uyarıyoruz işte. Evet, durum bu. Borsaya dönecek olursak 3'te 3 arkadaşlar. Cılız da olsa 3'te 3. Arka plandaki indikatörlerimin 3'ü de alımda. 3'te 3. Rally modunda mı? Henüz değil. Bugünü de zannedersem artıda kapatırsa rally moduna gireceğini temin ederim sizleri. Hafta sonunda tabii ki bir olay olgu olmazsa borsayı bozacak. Şimdi dikkat ederseniz İsrail gündemi de o gündemden kalktı. Çünkü kartlar yeniden karılıyor. Trump savaş yanlısı bir insan değil. Evet, belki ekonomi için bunu yapıyor ama yine de kan ve gözyaşı insanların, çocukların ağlaması çok kötü bir şey. Çünkü onlar gerçekten günahsız yaratıklar, varlıklar ve doğmalarında kendileri bunda bir karar unsuru olmuyor. Başkaları, aileleri onları dünyaya getiriyor ve kan ve gözyaşı içine doğuyorlar. Bu durumda yani bir çocuğun gözyaşını hiçbir şey, hiçbir sebep ya da hiçbir gerekçe diyeyim açıklayamaz benim gözümde. Anlatabiliyor muyum? Açıklayamaz. Tabii ki ülkelerin egemenlik hakkına saygım var. Terörle mücadelelerine saygım var. Ama işin rengi biraz son yıl değişti. Netanyahu iç gündemde İsrail'de de çok istenen bir insan değil. Türkiye'de Shalom gazetesini takip edebilirsiniz. Bu anlamda objektif şeyler yazıyor. 2026 Ekim ayında orada da seçimler var. Yani bayağı süresi var yani daha. Bunu söyleyeyim. 2025 mi? Tam hatırlayamadım. 2025 ya da 26. Yani Netanyahu gidene kadar yine sıkıntı olma ihtimali yüksek. Fakat Batı özellikle Birleşmiş Milletler'den İsrail'in çıkarılması istendi son günlerde. Gerçekten barışçı bir kurumda kan ve gözyaşı yaratan bir şeye ihtiyaç yok. Yani evet, İsrail'in meşru kendini savunma hakkı vardır. Orta Doğu coğrafyası her zaman zaten çok bozuktu. Bugüne dair bir sorun değil bu. Ama hastane bombalamalar, çadır yakmalar, insanların kaldığı kamp alanlarını bombalamalar, bunların hiçbirisi ya bu meşru müdafaa hakkını maalesef haklıyken haksız duruma düşürüyor kendilerini. Yani bunu da söylemek mümkün. Ben İsrail düşmanı da değilim, Filistin düşmanı da değilim. Tam aksine insanlık için her zaman elimden geleni yapmış bir insanım. Yani hiçbir şekilde dinler üstü düşünüyorum zaten bu noktada. Yani hiç şeyim yok. Yani umarım oradaki savaş biter. Trump da ortalığı toparlar mı artık, nasıl yapacak bilmiyorum. Ya İsrail'i yalnız bırakacaklar. Onu anlatmaya getiriyorum işte. Birleşmiş Milletler'den de uzaklaştırma şeyiyle. Ya bir şekilde bu kan ve gözyaşını durdurmaları gerekiyor. Ha, Türkiye'nin iç gündeme gelince Tayyip Erdoğan'ın söyledikleri beyanlar doğru değil. İsrail'e ticaret çatır çatır devam ediyor. Her zaman olduğu gibi. Tayyip Erdoğan zaten yani İsrail'le seçilmiş bir insan. Arkasında olan bir insan, madalya almış olan bir insan. Artı Benzion Pinto, Türk Yahudi Cemaati'nin onursal başkanı, rahmetli Benzion Pinto, Tayyip Erdoğan'ı keşfetmiş bir insan. Dediğim gibi ben her kitleye eşit uzaklıktayım. Hiçbirisini incitmek, kırmak istemem. Fakat <laughs> yani bir şeyde doğruya doğru, eğriye eğri olayı var yani. Mucidi bunlar Tayyip Bey'in yani. Anlatabiliyor muyum yani? Buradan da bir bağları var. Dolayısıyla İsrail'e şeyde açık açık ticarette devam ettiğini söyleyebiliyorum. Açık ve net biçimde. Evet, bunun haricinde işte nasıl olur, nasıl yaparlar bilmiyorum ama Amerika bir şekilde çekilecektir o bölgeden. Yani ya da İsrail'e desteğini çekecektir. Bilmiyorum artık. Görünen bu şekilde ki savaş harcamaları yerine yatırım harcamaları alabilsin. Başka ne söylemek mümkün sevgili arkadaşlar? Yani Trump'ın yeni döneminin şifrelerini çözmeye çalışıyoruz. Şu da olmuş olabilir. Yani adama suikast çok net. Trump'a çok çok net. Gerçek tiyatro <laughs> falan değil yani. Beyni dağılıyordu adamın. Demek ki yani bunlar niyetinden vazgeçmez. Trump belki anlaştı o kitleyle. Onu istemeyenlerle belki anlaştı. Belki çok farklı bir Trump profili çizecek. Onu da bilmiyoruz sevgili arkadaşlar. Tamam. Şu an için bir muamma ama dün akşam FED Başkanı'nın çıkışı son derece terbiyesizceydi. Ki Powell yönetimini hiç sevmiyorum gerçekten. Çapının adamı değiller. Yolsuzluk yapıyorlar ve verilerle oynuyorlar. Yani bu şekilde sevmiyorum. Bilginize sunayım. Evet, şimdi 3 tane hisse istenmiş. Gübre, günde 5 hisse sizler için bakabiliyorum dedim. Gübre fabrikaları. Evet, 213.25'te direnci var. 210.60'da desteği var. Evet, 269.90 ana direnç. 266.30. Diyelim burada biz 266.69 bandına kadar önümüz açık. Zaten yeşil yukarı gittiği için 3 aylıkta burasının bir şekilde yoklanması gerekecek. Yani 130 civarından alım açanlar 269, 260 üstünde kapatabilirler. Yeni alım uygun değil. Ben yeni alım önermiyorum. 133'ü görmüşüz. Oradan alacaktınız. Ki cayır cayır da alım önerdim o zamanlar. Verus nereden alınır? Bilginiz mi var? Bu şeyle bir operasyon mu gelecek bu kağıda bilmiyorum. Yani 240 seanslık Günlük satışta evet, haftalık alımda gördüğünüz gibi yani 240 seans gün satış, haftalık ve aylık alım, bu bir düzeltme süreci içindeyiz. 238 buradan alabilirsiniz ki zaten oraya kadar başka destek yok. Dip oluşturmaya çalışıyor 240'lıkla seanslıkta. Ama yani benim öngörüm şu şekilde. Yani 238 bakın burada. Burada da 238. Denk mi gelmiş? Pek mümkün değil. Arasında yeşille 21 aylığın arasında yeşil 3 aylıkla pek bir alaka yok. 238 bunun dibi gibi görünüyor. Alım deneyebilirsiniz. Evet. Ethereum dün sorulmuştu. Ben şeyde de soruldu bu. Kripto paketinde de. Dolayısıyla kripto paketinde baktım dün. Bugün de şeyde bakalım ama yani tabii ki arkadaşlarım, yani söylediğim gibi burada ben paket üyelerinin de hakkını savunmak zorundayım. Adam oraya bizi desteklemek için bir çok da yüklü olmayan bir ücret ödüyor. Şimdi tabii ki de onun hakkını savunmak zorundayım. Bu yüzden bir günde iki kere de bakmamış olmak için de bugüne bıraktım. Bulut dışı açmış Ethereum günlükte. Bunun biraz düzeltme yapması lazım. 2811 ve 2748 destekleri. 2748'e gelirse alım denersiniz. Zaten 3107'de direnci var. Evet. Bu şekilde 3107'deki direnç hafiftir. Yani eski tepedir onun üstündeki hele. Ya bunlar kalkıyor. Yani Elon Musk'ın yine pardon Trump'ın yeni dönem şifrelerinden biri sürekli söylediğim üzere dijital paralar. Yani altına bile referans olabilecek, altına bile bir işte rakip olabilecek şekilde tasarlanıyor. Elon Musk'ın Twitter'ı alması, Trump'ın Twitter üstünden çok konuşması, bunları dijital paralar vesairelerle ilişkilendirilmeleri. Yani Elon Musk biliyorsunuz köpeğinin adını Shib koyuyor, bilmem ne yapıyor, yok Doge diyor, bilmem ne. Ha, Elon Musk ne derse tersini yapın da o ayrı konu. <laughs> Ama sonuçta bu süreç bu şekilde gelişiyor sevgili arkadaşlar. Yani bunları birazcık prim yapacaklar. Ethereum vesaire. Yani altın çok sert prim yaptı. İşte uluslararası para döngüsüne kriptolar da girdi. Bence sıra kriptolarda artık küresel anlamda. Ons altından çıkılır, kriptoya girilir.
Ondan sonra bu arada borsalar da bir düzeltme yapabilir küresel bazda. Ondan sonra sıra yeniden borsaya gelir vesaireye gelir, faize gelir. Bir şey diyemem yani. Zaten şu an tahvilde bir miktar para var. Faiz indirimleriyle tahvil kağıtları Amerika'da prim yapıyor şu an. Faiz piyasasında, tahvil piyasasında faiz düşerken para kazanırsınız. Tamam. Bunu da Türkler çok bilmezler. Çok yani bilindik bir şey değil. Bu arada eğitimlerde bunları anlatıyorum. Çok sistematik olarak. Yeni senede eğitim kayıtlarına kayıt satıyorum. Yeni eğitim açmıyorum biliyorsunuz. Eğitim kayıtlarına zam yapacağım. Yani zamsız fiyattan yararlanmak için son işte bir, bir buçuk ayınız, bilginizi sunayım. Yani paketlere de zam yapmak zorundayım. 3-4 senedir hiç zam koymuyorum. Mutlaka yapmak zorundayım çünkü bizi kurtarmıyor artık. Yani çeşmenin başında da susuz kalmak istemem yani. Parasız, parayla ilgilenirken de parasız kalmak istemem. <laughs> Anlayacağınız olay bu. <laughs> Yani bu şekilde bilginizi sunuyorum. Görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.